Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, yeni bir canlı yayında birlikteyiz. Özellikle bugünkü konumuz Necip Mahfuz, benim uzmanı olduğum bir konu ee, ve doktora tezim de Necip Mahfuz'la alakalı, onunla ilgili de bilgi vereceğim. Özellikle bugünkü konuşacağımız konu e, Necip Mahfuz'un Hırs Türkiye'de çevirilerinin yapıldığı Hırsız ve Köpekler diye Rahmi Er hocamızın çevirdiği, yine Avi Pardo'nun Kırmızı Kedi'den çevirdiği, e, Kırmızı Kedi yayınlarına çıkan çevirisi. E, ayrıyeten benim de bir makalem var, Hırsız ve Aynasızlar diye. Rahmi hocam özellikle bunu hırsız ve e, köpekler olarak gerçek anlamını ele almış. Ben ise onun mecazi anlamını ele aldım. E, dolayısıyla burada hocamdan ayrı farklı düşünüyoruz bu noktada. Bu hocama saygı anlamında değil, hocamı çok seviyorum ve benden yaşça büyük olduğu için ellerinden de öpmüşümdür. Her zaman öperim gördüğümde de. Saygı da kusur etmeyiz ama bu farklı düşünmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla ben onu Hırsız ve Aynasızlar diye çevirdim. Makalesini yayınladım. Yayınlama sebebim de şuydu. Ee, Cemal Abdülnasır döneminin bin dokuz yüz elli iki yetmiş arasında işkenceci polisleri için özellikle Necip Mahfuz bunu sembolik bir roman olarak yazıyor. Sembol olarak, yani mecaz orada var. Ve romanda sadece köpek şeyde var, sonda var, sonlarda var. Ee, yani şey, roman şöyle arkadaşlar. Ee, Said Mehran isminde bir hırsız var. Bu, bu Necip Mahfuz bunu yazarken arkadaşlar, bu romanı yazarken, Said Hırsız ve Aynasızlar romanını yazarken bin dokuz yüz ellilerde e, Mısır, Kahire'yi kavuran Mahmut Süleyman isimli bir hırsız var arkadaşlar, meşhur. Askerler tarafından mağarada kıstırılıp öldürülüyor. Bu hikayeyi gazetede okuduktan sonra bundan yola çıkarak Hırsız ve Köpeklere yazıyor, Hırsız ve Aynasızları yazıyor. Ve özellikle de Cemal Abdülnasır döneminin işkenceci polislerine atıf yapıyor. Şu yönden atıf yapıyor. bin dokuz yüz elli üç yılında Necip El-Kilani dünyaca tanınmış ünlü bir edebiyatçı, İslami sanat anlayışını, o İslam edebiyatı anlayışını koyan, dünyada İslami edebiyat diye bir kavram ortaya çıkarıyor, söylüyor, onu ortaya koyan kişi. Ve birçok romanı var Türkçe'ye çevrilmiş. Onun El Hayati adlı arkadaşlar kendi hayatını anlatıyor. Güzel şeyler anlatıyor orada. Ben Kahire'de almıştım onu. Nur'dan da indirebiliyorsunuz. Bedava. <clears throat> Ve orada arkadaşlar Cemal Abdülnasır'ın kendi ihvancı korumalarını diri diri çöle gömdü. Dolayısıyla İslam dünyasında, Arap dünyasında maalesef bu konuda yani bayağı bir işkence konusu sorun yani. Hemen hemen bütün şeydeki Arap ülkelerinde, dünyada da sorun. Hep edebiyatta bunlar dile getirilmiş. Şimdi peki bu roman ne anlatıyor? Bu roman <clears throat> roman E, bin dokuz yüz elli iki yetmiş arasında Necip Mahfuz, e, Cemal Abdülnasır iktidara geliyor. E, bunu ben başka bir yerde anlatmıştım. Yani bin dokuz yüz kırk iki yılındaki İhvan'ın, Müslüman kardeşlerin e, kolu askeri gizli yapılanması on iki kişiden biri Cemal Abdülnasır. Daha sonra İslam'dan da yavaş yavaş şeyden, daha doğrusu İslam değil mi, Müslüman kardeşlerden ayrılmaya başlıyor. Çünkü Cemal Abdülnasır'ın ben karısının anılarını aldım. Sabah her zaman namaz, sabah namazına karısını kaldıran bir isim. Yani Cemal Abdülnasır yani Müslüman değil diyemeyiz. Yani o noktada farklı düşünüyor veya işte niye Sovyetler tarafında yer almış, işte Amerika tarafında yer almış. O da Amerika ile çalışıyor önce. Sonra Asvan Barajı'nı yapmıyorlar. Sovyetler yapacağım diyor. Yani Cemal Abdülnasır'ın Sovyetlerle Amerika ile de alakası yok. Öyle diyeyim yani. Kendine has bir adam yani açıkçası. Arap dünyasında, Arap milliyetçiliğinde babasını yapmış birisi, babalığını yapmış birisi. Şimdi bu roman arkadaşlar dediğim gibi e, Said Mehran isimli bir genç var. Bu adam hırsızlık yapıyor ama e, Rauf Alvan diye birisi var. Kendisine şey yapıyor. Diyor ki işte bu annesiyle beraber çalışıyor. Annesi yurtta çalışıyor. Fakir bir aile ve Rauf Alvan da sosyalist düşüncelere sahip. Bu gence sahip çıkıyor tabiri caizse. Sosyalist fikirlerle işte, işte komünizm fikirleriyle dolduruyor. Daha sonra bu kendisi gidiyor fakirden alıp işte zenginden alıp fakire vermek için işte hırsızlık yapmaya başlıyor. Ve alıyor arkadaşlar. Karı eşeği var. Yardımcısı Aliş diye bir yardımcısı var. O da Aliş de bunun eşine göz koyuyor. Sonra tutuyor bunu yakalatıyor işte. Polislere ihbar ediyor, yakalatıyor. Bu hapse giriyor. Hapiste kalıyor. Sonra hapisten çıkıyor. İşte te- tekrar dünyası, tekrar diyor hırsızlık dünyasına döndü. Orada da mecaz var yani. Orada da The world is turning diye çeviriyor mesela işte. Abi pardon yanlış çeviriyor. Orada dönen bir dünya yok. Coğrafya kitabı değil bu. Niye? Mecaz var. Hırsızlık dünyasına geri dönüyor. The world is turning değil yani. E bu da ne? Abi pardon Arapça bilmemesinden kaynaklı bir şey. Tabi burada adam emek vermiş. Adamı kötülemiyoruz. Birkaç yani yanlışlıklar varsa bunları söyleriz. Daha sonrasında e, <clears throat> Said Mehran geliyor. E, diyor ki ben diyor çocuğumu görmek istiyorum. Çocuğu da yani çocuğu babası Aliş zannediyor. Halbuki çocuğu da en azından çocuğumu alayım diyor. Tabi bu artık Aliş oranın istihbaratıyla Cemal Abdülnasır döneminin e, Hasebullah yanında var. Yani istihbaratçı oldu, ayakkabısından devletten aldı, ayakkabısından belli. Ve bir şey yapamıyor. Çekip gidiyor orada. Çocuk işte geliyor yanına falan. Derken bu gidiyor diyor öldüreceğim bunları diyor. Rauf Alvan'ı soymaya çalışıyor. Rauf Alvan çünkü şimdi kapitalist olmuştur. Çok da zengin olmuştur.
Bu işlerle uğraşma diyor, işte yakalıyor, öldürmüyor ama Rauf Alban Sait Mehran'a. Sait Mehran yine akıllanmıyor, diyor öldüreceğim falan diyor. Yanlışlıkla işte Rauf Alban'ı vuracakken kapıcıyı vuruyor. İşte Aliş'i vuracakken başkasını vuruyor. Velhasıl kelam şeye sığınıyor, mezarlığa. Mezarlıkta eski bir çıktığı bir bayan var, Nur diye, hayat kadını. Onunla işte birlikte oluyor, ona yiyecek falan sağlıyor derken bu Nur da gelmiyor artık, yanına gelmez oluyor. Sonra sıkıştırılıyor mezarda. Kurşun yiyor. Kurşunları yiyince gözleri kararıyor. Orada sadece köpek var, köpek polisleri. O yüzden ellis vel kilap diye geçiyor. Orada hırsızla aynasızla vav vavun maiye, beraberlik vavı. Dolayısıyla yani ne oluyor? Hırsızla köpekler ama hırsız ile köpekler diye de çevrilebilir. Ama ben hırsızla aynasızlar diye çevirdim. Çünkü mecaz. Şimdi mesela Türkçeciler bilir arkadaşlar, makale hazırlarken Türk e, Dil, Dil Kurumu'nun sözlüğünü aldığınızda bir kelimenin on tane, yirmi tane, beş tane neyse ama gerçek anlam, işte mecaz anlam, işte yüz diyorsun, yüzmek bir yüz var, ona bir sayı yüzü var, değişik şeyler var. Dolayısıyla kaçıncı anlamı diyelim, ikinci anlamı diye makalede yazıyor mesela. <clears throat> Merak eden gidip sözlükten bak bakıyor yani işte anlamı ne, ikinci anlamı neymiş diye. Dolayısıyla burada hırsızla aynasızlar diye ben çevirmeyi tercih ettim. Tabii ki hocam hırsızla yani köpekler diye çevirmiş. Ona da saygı duyuyorum. Yani saygıda kusur etmiyorum. Etmemem lazım aldığımız terbiye gereği. Çünkü hocamız yani. Evet e, ve arkadaşlar burada tabii Türkiye'de e, bu konuda yine çalışmış isimlerden yine e, iki isim var. Önemli isim. Onları söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Bizim hocalarımız yine Musa Yıldız hocam bu konuda Türkiye'de en önde gelenlerden biri. Bütün yani çalışmalarda ilk sırada kendisi. <clears throat> Ben bununla ilgili Necip Mahfuz literatürünü sempozyum olarak yayınladım arkadaşlar. Ee, isteyen bakabilir. Kaç tane, yüze yakın, yüzden fazla yüksek lisans tezi var. Altı tane doktora tezi var Necip Mahfuz hakkında yapılmış. O doktora tezlerinden biri de benim. Birazdan kitapları gösteririm size, bakarsınız. Daha doğrusu şöyle göstereyim sırası gelmişken. Arkadaşlar e, Necip Mahfuz'un sembolik romanlarında din anlayışı. Şöyle göstereyim. Türkiye'de Necip Mahfuz'un din anlayışını çalışan tek kişi şu an benim arkadaşlar. Doktora tezi olarak merak eden ulusal teze girsin baksın. Kimin ne çalıştığı belli olur. İkinci, yine aynı şekilde burada sembolik romanlarını çalışmışım arkadaşlar. Kendisinin sembolik romanlarını çalışmışım. Necip Mahfuz'un sembolik romanlarında din anlayışı bakın. Burada romanları var. Kendisinin sembolik dediği romanlar veya milletin ben ama tabii sembol yani yedi tane demedim. Niye? Çünkü e, tartışmalı bu konu.
Ee, evet, burada baktığımızda ayrıyeten sonradan yazdığım yine bir kitap var ama sembolik romanlarının dışında bu sefer yazdım. Necip Mahfuz'un romanlarında Din ve Tasavvuf diye. Özellikle bu da Necip Mahfuz'un o yedi sembolik romanının dışında otuz beş romanı var. Yani yedisini onda aldık, on iki on üç tanesi burada var. Yani baktığımızda yirmiye yakın ele almış oluyoruz. Bu da şöyle bir kitap. Necip Mahfuz'un romanlarında Din ve Tasavvuf. <clears throat> Özellikle yüksek lisans tezimde yine üç Mısır romanında Cemal Abdülnasır dönemi. Bu da arkadaşlar üç Mısır romanında Cemal Abdülnasır'ı üç farklı romancının gözüyle nasıl Mısır'ı açık hava hapishanesine dönüştürdüğünü anlatıyor. Tabi bunlardan bir roman da yine Necip Mahfuz'un romanı, El Kernek romanı. Orada da e, sosyalistlere işkence ediyor arkadaşlar. İşkence, yine işkence bakın. Orada tek sol, solcuları ele alan ana romanı budur arkadaşlar. Necip Mahfuz'un solcu olmamasına rağmen. Ve kendisi El Kernek romanında arkadaşlar solculara hapishanede yapılan işkenceleri, ağır işkenceleri anlatır. Yani burası önemli. Dolayısıyla Tilke Raiha ise O Koku romanı yine Rahmi Er hocamızın çevirisiyle Sunullah İbrahim'in, o da hapis yatmıştır beş sene, yine işkenceleri anlatır. Ve Orta Doğu'da güllük gülistanlık yok, yani her tarafı pislik götürüyorken, yani başka bir çeviri de Rahmi hocam yapmıştı. Onu yaz, yazardan çevirmişler. Onu söylemeyeceğim. Ortalığı pislik götürüyorken güllük gülistanlıktan bahsetmenin ne anlamı var diyor. Orta Doğu'ya protest bir şey yapıyor. Roman yazıyor Sunullah İbrahim. Vefat etti. Allah rahmet eylesin. Bir de El-Leyali Suhat var arkadaşlar. O da Necip El-Kilani'nin Uykusuz Geceler. Bu da işte ihvancı bir gencin, Müslüman kardeşlerden bir gencin yurt dışına çıkamamasını anlatıyor. Bu üç romandan yola çıkarak ben ne yaptım? Dedim ki üç Mısır romanında Cemal Abdülnasır dönen üç Mısır romanıyla Cemal Abdülnasır'ın Mısır'ın açık hava hapishanesine dönüştürdüğünü anlattım. Tabi burada iki ana isim var Türkiye'de çalışan. Bir tanesi işte Musa Yıldız Hocam, Allah uzun ömürler versin. Gazi Üniversitesi'nin rektörlüğünü yaptı. Aynı zamanda Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelliyat Başkanlığı yaptı. Şu an yine Ahmet Yesevi hakkında, e, konusunda divanı ile ilgili çalışıyor. Allah uzun ömürler versin. Diğer hocam Musa Kazım Hocam. Çok narin bir hocam. Gerçekten çok böyle e, halim selim, gerçekten kaliteli ve çok sevdiğim, değer verdiğim birisi Musa Hocam gibi. Onun da çalışması yine Necip Mahfuz'la ilgili doktora çalışması. Yine şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hocamın çalışmaları var. Kazım Hocamın doktora tezi de var. Ulusal tezde. Ve dediğim gibi Türkiye'de altı tane tez var. Bu alanda yapılmış. Necip Mahfuz alanında yapılmış. Ben Necip Mahfuz literatürünü verdim. Benim on beşe yakın çalışmam var. Yine Musa, Musa Hocam'ın on beş on altıya yakın çalışması var. Kazım Hocam'ın dört beş tane yaptığı çalışma var. Dolayısıyla bu konuda merak edenler ben şeye bıraktım. Yani Necip Mahfuz literatürü diye bıraktım. Bu o yayının alt tarafında var. Onu Google'a yazıp o bağlantıyı verdim. Oradan yaptığım çalışmayı indirip yapılan yüksek lisans çalışmaları, kitap bölümleri. Tabii ki Şeyden bulduğum, ulusal tezden bulduğum. Tabii görmediklerim olabilir. Görmediklerimden de özür diliyorum. Varsa atarlarsa bir dahaki sefere yenilediğimizde, yayınladığımızda sempozyum olarak. Çünkü benzerlik çok çıktığı için makale olarak yayınlayamıyorsunuz arkadaşlar. Literatür adı üzerinde Musa Yıldız Hocam da benden önce yayınladı bir kısmı, yani o yayınlamıştı. Ondan sonra da ben onun üzerine ekledim. Burada tabii ki Musa Yıldız Hocam'ın yaptığı çalışmaları Allah bin kere razı olsun. Kitap da bana vermiştir. Yani e, bu noktada kendisine de teşekkür ediyorum. Dolayısıyla biz e, hocalarımızın emeğini şey yapmadan, e, söylemeden kendi kendimize havalara girip ben yaptım, ettim, oldum, bittim değil arkadaşlar. O yüzden biz e, hocalarımızdan Allah bin defa razı olsun, bize emeği geçen hocalarımızdan biz saygıda kusur etmeyerek ama farklı düşüncelerimiz de varsa söyleyerek devam edeceğiz. Yani saygıda kusur etmeyerek. Şimdi gelelim. E, tabii bu El-Lıs vel Kilab'ın arkadaşlar onunla ilgili bir yazı var. Onu okuyacağım ama bu kadar konuşma sebebim buydu özellikle. E, bir dakika arkadaşlar. Evet. Yazıyı buraya atmayı unutmuşum. Bir dakika arkadaşlar, bir dakikanızı sizden özür dileyerek arkadaşlar. Yazıyı hemen bulayım. Hemen atacağım buraya. Yoğunluktan böyle heyecandan e, şey yapmamışız. Yazıyı. Evet. Şimdi gelelim. Şimdi Mahfuz'un tabi bu yedi tane dediğim gibi sembolik romanı var. Bir tanesi de bu Hırsız ve Köpekler. Ben bunu dediğim gibi e, şeyde ele almıştım. Yani doktora tezimde dediğim gibi doktora tezimi tekrardan göstereyim şu arkadaşlar. Necip Mahfuz'un sembolik romanlarında din anlayışı. Bu arka tarafta da arkadaşlar Necip Mahfuz'un kendi yaptırdığı cami var. Caminin üzerinde resmi var ve iki yüz yıllık alttaki de Osmanlı tekkesi elbiseleri sergileniyor. Necip Mahfuz, tabii onunla ilgili bir şey yapacağım, yayın yapacağım arkadaşlar. Necip Mahfuz'u kafir ilan edenler var ama Necip Mahfuz İslami sosyal adaleti önceleyen sufi yönü olan bir yazar arkadaşlar. Onunla ilgili yeri burası değil, ayrı bir video yapacağım. Necip Mahfuz kimdir diye. Evet, şimdi Mısır'ın en ünlü romancılardan birinin eserleri eğer Necip Mahfuz Illustrated adlı büyük bir girişim, onun kitaplarını çizgi roman. Arkadaşlar bu romanı çizgi roman yapmışlar. E, olarak yeniden yorumlamayı başarırsa yakında yeni bir okuyucu kitlesine ulaşıla, ulaşılabilir diyor. Mahfuz'un yayıncısı Divan'ın El Mahruse ile ortaklaşa yayınladığı Hırsız ve Köpekler uyarlaması Veya Hırsız ve Aynasızlar, benim yazdığım makale, ona da bakabilirsiniz. Uyarlaması umut vadeden bir başlangıç. Hikayeyi, bu sanat formunu dünya çapında genç okurlar arasında popüler hale getiren zengin sinematik çizimlerle anlatırken Arap dünyasındaki yayıncılık dünyasına nadir bir örnek olmaya devam ediyor. Mahfuz'un edebi evreni sinemaya, televizyona, tiyatroya ve görsel sanatlara uyarlandı. Bu son proje hala çizgi roman olarak anılan yeni bir tür aracılığıyla bu evrene yeni bir soluk getirmeyi amaçlıyor. Sadık bir uyarlama, orijinal romana aşina olan okuyucular bu yeniden anlatımdan yabancılık çekmeyecekler. Muhammed İsmail Amin tarafından senaryolaştırılan Migo ve Cemal Kuptan tarafından çizilen resimlerle sahip uyarlama hem dil hem de anlatı yapısı bakımından Mahfuz'un orijinaline kararlılıkla sadık kalıyor. Çizgi roman dış anlatıcının sesini koruyarak kaynak metinden anlamlı alıntıları görsel hikaye anlatımını çerçeveleyen, çerçeveleyen, çerçeveleyen altyazı bir anlatım olarak sunuyor. Karakterler arasındaki diyaloglar da aynı özenle işleniyor ve Mahfuz'un edebi sesinin özü baştan sona korunuyor. Ancak bu aşinalık hissi eserin yalnızca edebi değeriyle değil, aynı zamanda romandan sadece bir, bir yıl sonra vizyona giren Kamal El-Şeyh'in bin dokuz yüz altmış ikide beğeni toplayan film uyarlamasının oluşturduğu güçlü görsel mirasla da kültürel kanonda uzun süredir yer etmiş bir metinle olan etkileşiminin cesaretini sulandırmıyor. Filmi de yapılmış. Orijinal romanın yüz yirmi sayfasını birebir yansıtan yüz yirmi sayfalık, yüz yirmi sekiz sayfalık orta boy bir cilt olarak yayınlanan uyarlama baştan sona siyah beyaz, özlü ve sıkı örülmüş bir anlatı olarak orijinalin bütünlüğünü korumaya özen gösteriyor. Film ana karakterlerinden Said Mehran'ın hapisten çıkıp eski mahallesinin ara sokaklarına döndüğü sabahı tasvir eden parlak bir ışıkla açılıyor. Sahneler yavaş yavaş kararıyor, gölgeye gömülüyor ve tamamen siyah bir son kareyle doruğa ulaşıyor. Bu kapanış görüntüsünde Mahra, Said Mehran'ın bedeni sanki karanlığa karışıyormuş gibi yalnızca belli belirsiz beyaz çizgilerde çerçeveleniyor. Bu görsel teknik hikayenin duygusal akışını yansıtıyor ve kurtuluş umudundan yıkımın kaçınılmazlığına uzanan bir yol çiziyor. Çizgi roman tematik karşıtlıkları vurgulamak için hem nicelik hem de ölçek açısından panel pozisyonunu, kompozisyonu etkileyici bir şekilde kullanıyor. Küçük kalabalık karelerden oluşan yoğun bir mozaikle işlenen kentsel sahneler, Kahire'nin klostrofobik yayılımını ve Said Mehran'ın psikolojik kapana kısılmışlığını görsel olarak yansıtıyor. Konuşma balonları bile sıkıştırılmış gibi, sanki nefes almak çırpınıyormuş gibi sıkışık. Buna karşın hem şehrin fiziksel sınırını hem de Mehran'ın varoluşsal sınırını belirleyen mezarlık geniş ve açık panellerle tasvir edilmiştir. Bazı sayfalarda bu sınır alanının durgunluğunu ve boşluğunu çağrıştıran tek ve geniş bir çerçevede yer alır. Şehirde Mahran, Mehran, Said Mehran küçülmüş belirsiz kalabalığın arasında kaybolmuş gibi görünüyor. Mezar taşlarının arasında ise anıtsal bir figüre dönüşüyor. Ölümün sessizliğiyle yüzleşen devasa, trajik bir anti kahraman. Bazı paneller eğik açılarla yerleştirilmiş ve görsel olarak içsel yönelim bozukluğunu yansıtıyor. Diğerleri ise çerçevelerin içine çerçeveler yerleştirerek Hikaye içinde hikaye, hapsedilme ve psikolojik çöküşün görsel bir metaforu olan sembolik bir tuzağa düşme sarmalı oluşturuyor. Mehran'ın psikolojik çöküşü ışıkla gelişen ilişkisi aracılığıyla tasvir ediliyor. İlk panellerde doğal ışıkla yıkanmış olarak tasvir ediliyor ancak yavaş yavaş figürü ışık ve gölge arasında bölünen bir ışık gölge oyununa dönüşüyor. Eylemleri ise gizli entrikalar ve kamusal intikam arasında bölünüyor. Sanatı ortaya çıkarmak birkaç önemli karede kimliği silinmiş, hayaletsi bir varlığa indirgenmiş siyah bir silüete dönüşüyor. Başka yerlerde ise silüet tersine dönmüş, karanlık bir alan, alana karşı hayalet, hayaletsi bir beyazla işlenmiş ve ahlaki açıdan yozlaşmış bir dünyaya karşı mücadele eden bir saflık kıvılcımını çağrıştırıyor. Tek, tek bir tam sayfalık etkileyici bir sergide Mehran, üç yargıcın tek bir yüzsüz siyah figürde birleştiği bir mahkemenin önünde ışıl ışıl ve yalnız bir şekilde duruyor. Adalet terazisi de kararmış, adalet sembolleri gölge tarafından yutulmuş başka bir karede bir ilmik ürkütücü, ürkütücü bir ışıkla parlıyor ve Mehran'ın dev göz bebeğine doğru kıvrılıyor. Burada aydınlatma affettirmiyor, kınıyor. Çizimler Mehran'ın fizik, fiziksel varlığındaki dönüşümü de gözler önüne seriyor. İlk kareler bedenini parçalara ayırıyor. Ellerinin zincirle kırdığı, kalem tuttuğu veya tabanca tuttuğu yakın çekimler var. Ancak kaçınılmaz sonuna yaklaşırken figürü sayfada çoğaltmaya başlıyor ve her bir ardışık form bir öncekinden daha şeffaf. Tabi burası önemli. Yani çizim olarak yapacaklar bunu. Bu haberi bu vesileyle okuduk. Hırsız ve Köpekler ve Aynasızlar. Ve onun filmi de var arkadaşlar. Şimdi durum şu. Bu konuda da Türkiye'de tartışmalar var. Mesela Adnan Hoca, Adnan Arslan Hoca yani şeyin ölmediğini söylüyor. Yani Said Mehran'ın kurşun yemiş, mezarlıkta yıkılıyor polislerle gelen, işte polislerle köpekler geliyor. Ben o yüzden aynasızlar, yani orada sadece köpek var. Başka köpek yok arkadaşlar şeyde, romanda. Ve orada geliyorlar ve orada tabii ki Musa Hocam, Musa Yıldız Hocam diyor ki ölmüştür Said Mehran. Tabii ben kendisine sorduğumda hocam böyle bir şey var, ölmemiştir diyor Adnan Hocam, Arslan Hocam. O dedi ki biz dedi bin dokuz yüz elli yıllarda Mahmut Süleyman'dan bunu almış yani Kahire'nin ünlü teröristi yani. E, onu mağarada öldürüyor polisler ve ondan esinlenmiş e, şey, şey yazarken bu hikayeyi ve ben o yüzden öldü diye yazdım diyor. Ve ben de şey katılıyorum Musa Yıldız hocama. Çünkü adam zaten kurşunu yemiş, gözleri kararmış ve mezarlıkta düşmüş. Ambulans gelmediğine göre ölmüştür yani. Yani kurtulma şansı yok çünkü e, yani yazar da sonunu öyle bırakmış zaten. Evet. Şimdi burada tabii dediğim gibi Türkiye'de önemli Musa Yıldız hocam, Kazım Ürün hocam. Allah uzun ömürler versin, ikisi de yaşıyor. Kazım Ürün hocam Konya'da. Onun da ellerinden öpüyorum. Yine Musa hocamın ellerinden öpüyorum. Onlar değerli insanlar. Ve yine benim tez hocam, yine Yakup Civelek hocam, değerli bir insan.
Yine aynı zamanda emek verdi. E, onda, ona da çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Tabii bu şeydir yani. Hocalarımız hepsi. Allah hepsinden hepsine uzun ömürler versin. Hepsi hayatta. Yakup Hocam, Civelek Hocam da Hacı Bayram Veli de şu an devam ediyor. Dolayısıyla e, Allah hepsine uzun ömürler versin. Arkadaşlar okumamız gerekiyor. Emeğe saygı duymamız gerekiyor. Hocalarımıza saygıda kusur etmememiz gerekiyor. Ama hoca da adam gibi hoca olacak. Hoca da ne yapacak? Öğrencisine şey yapmayacak. Yani öğrenci öğrenci gibi davranacak. Öğrenciyi baskılamayacak. Öğrenciyi böyle itmeyecek. Öğrenci de hocayı bilir, hoca öğrenciyi bilir öyle olursa. Ama hoca da öğrenci eğer öğrenciye güzel davranmazsa o öğrenci de hocanın yanına gitmez. İki çift taraflı sevgili arkadaşlar. Öğrenci de öğrenciliğini bilecek, hoca da hocalığı. İki taraf hepimiz yani için böyle. Biz saygıda kusur etmeyeceğiz. Evet. Tabii Necip Mahfuz'la ilgili ayrı video yapacağım. Çünkü benim hem doktora konum hem on beşe yakın çalışmam var Necip Mahfuz'la ilgili. E, merak edenler ulusal tezden baksın. altı tane doktora tezi var Türkiye'de ve din anlayışı ile ilgili Türkiye'de tek ben çalıştım arkadaşlar. Şeyi, Necip Mahfuz'un sembolik romanlarında din anlayışı. Ayrıyeten yine ayrı bir kitap çıkardım. O yedi tane romanın dışındaki din anlayışlarıyla on iki romanındaki din anlayışını da ayrı bir kitapta ele aldım. Din ve Tasavvuf diye. Merak edenler okuyabilir arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.